Ulubey Hocaoğlu'nda gezimiz devam ediyor. Burada abilerimiz var. Onları bir tanıyacağız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Öncelikle tebrik ederim. Ulubey'e faydalı bir iş yapmışsınız. İnşallah muaf olur, başarılı olursunuz.
Teşekkür ederim. Ulubey için çalışıyoruz.
Sizi takip edeceğim. Takip ettireceğim hatta.
Teşekkür ederim. Sizi bir tanıyalım.
Ben Mithat Gümüş, Ulubey Akpınar Köyü'nden Ulubeyliyim. Buraya da eş dost ziyaretine geldim.
Kim var eş dostlardan burada?
Mezarlıkları ziyarete geldim. Alevi Kültür Derneği'nin başkanı var. Hasan Yılmaz Beyefendi. Özellikle onu ziyarete geldim.
Burada mı kendisi?
Kendisi de buralardaydı ama şu anda yok.
Ya buralarda denk gelirsek onları tanımak isteriz, tanışmak isteriz.
İnşallah, inşallah tanırsanız iyi olur.
Akrabalık var mı buralarda?
Akrabalık yok, tanışıklık var. Akrabadan daha ileri diyebilirim. Bu etrafı, bu coğrafyayı iyi tanırım, bilirim.
Peki nasıl buluyorsun Hocaoğlu köyünü? Şurada baktığın zaman bence on numara bir köy. Düz ayak.
Hocaoğlu'nun güzelliğinden, doğasından ziyade insanlarını çok sevdim. Çok ısındım. Yıllardan beri de belki yirmi beş yıllık dostluğum, arkadaşlığım var yani.
Ya bizim evet Ulubey'in köyleri, insanları zaten on numara insanlar.
Evet, paylaşımcı, ekmek sahibi.
Şu orman, şu güzellik çok güzel bir şey.
Evet. Evet, evet. Bu güzellikler gelip geçiyor ama insanlıklar bitmiyor.
Dostluklar baki kalmalı diyorsunuz.
Evet, evet.
Ne kadar güzel bir şey yapıyorsunuz. Geliyorsunuz burada dostları ziyaret ediyorsunuz.
Evet, evet. Tavsiye ederim herkese gelsinler, tanısınlar, bilsinler.
Herkesin buna dikkat etmesi gerek. Peki var mı bizden bir arzun bizden? Bir diyeceğim.
Başarılar diliyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Rica ederim, iyi çalışmalar diliyorum, iyi bayramlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Burada bir abimiz daha var. Onu tanıyalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle bir tanıyalım amca.
Ben Kemal Özdemir.
Kim oğullarından?
Kumanlar köyündenim ben.
Sen Kumanlardan mısın?
Hücuk, Hücuk, Hücuk oğlanlar.
Ya bu köyde şimdi kime rastlasak hep başka köyden buraya gelmişler. Bu ne kadar güzel bir köy, ne kadar misafirsever bir köymüş böyle.
Orada yeğenimiz vardı mezar üzerinde.
Mezar üstüne ziyarete geldin.
O mezar üstüne ziyarete geldik. Buradan buranın gidiyoruz.
Ulu, Ulu, Ulubeyli bir değerimiz olan ordu iş adamlarımızdan Selami Poyraz'ın rahmetle anıyoruz. Bugün cenazesi vardı.
Evet.
Cenazesine gitmişsin herhalde.
Gittim, buradan cenazeden geldim. Kumanlar da iyi.
Kumanlar biraz daha buraya gibi düz değil ama
Burası gibi düz değil, arazi biraz meyillidir. Bak karşısı beş mahalle burası Kumanlar.
biraz meyilli. Bak karşıya.
Şura bizim Kumanlar Mahallesi'nin Karsazlık mevkii. Öbür tarafı Göbüt mevkii, aşağısı Çiftlik mevkii.
Evet.
Bir de Depeköy var, Kaşaltı var. Beş mahalle.
Yani burası Hocaoğlu, derenin karşı tarafı Kumanlar diyorsun.
Öte geçen dereden ötesi Kumanlar
Var mı sende bağ bahçe?
var.
Fındık yapıyorsun.
Yapıyorum.
Mal medal.
Mal mul yok.
Tavuk cücük.
Tavuk çürük de yok.
Tarla takın.
Tarla sakın var.
Ne yapıyorsun tarlada?
Sebze yapıyorum.
Ektin biçtin.
E, ekip hepsini diktim. Olursa olursa Domates, biber, patlıcan vesaire diktim.
Ne diktin bu sene?
Uzun patlıcan diktim.
Fasulye diktin.
Fasulyeyi de diktim. Değil de şeye, yemelik için posul yapıyor çocuklar. Gelecek posul, posul istiyorlar. O kadar o kadar değil.
Ha, posul. Çocuklar nerede?
Çocuklar köydeler hep.
Buradalar mı?
He, tatilde. Yeter.
İyi, var mı istem diyor.
Canın sağlığı.
Oldu, kendine iyi bak, görüşürüz.
Size teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hoca onda burada bir abimiz daha var, onu tanıyacağız. Eğer bu abim de başka köyden buraya geldiyse çok şaşıracağım.
O, o, o özü.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Abi seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben aynı mahalleden Salih Kaya.
Hangi mahalle?
Hocaoğlu Mahallesi'nden bu.
Hoca ondan. Heh. Hoca onda Hocaoğlu birisinden çattık hele şükür. Ne yapıyorsun abi buralarda?
Bunlar da tatili değerlendiriyorum. Başka da bir şey yaptığım yok.
Çalışıyor musun normalde?
Hayır, çalışmıyorum.
Emeklisin herhalde. Köydesin.
Köydeyim, çarşıdayım. Aşağı yukarı zaman geçiyoruz.
Gidip geliyorum diyorsun. O zaman senin fındık fıstık yoktur herhalde.
Gidip geliyorum. Az bir şey var.
Az bir şey var. Onu da gelip giderken yapıyorum diyorsun.
Aynen öyle.
Hafta sonları köye geliyorsun.
Diğer günleri gidiyorum, geliyorum işte. Yaz öyle geçiyoruz. Kışın aşağıdayız.
Ordu, Ordu, Hocaoğlu, Hocaoğlu, Ordu.
Başka yok.
Git gel Konya altı saat.
Aynen öyle, <laughs> aynen öyle.
<laughs> İyi abi, var mı isteyen bir arzun?
Canınızın sağlığı, iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Oldu, görüşürüz. Oldu abicim, kolay gelsin.